Evet, şu an aracıma bindim. Kontrol edelim, çalışıyor. Kemerimi taktım. Gözlüğümüze de takalım. Frene bastım. Otomatik olarak geri gidiyor, ileri gidemeyeceğim için. Şu an geri çıkıyorum. Şu an geri çıkıyorum. Direksiyonu sağa çeviriyorum. Burada gördüğünüz gibi işaret çıktı, direksiyon çevrildi diye. Şu an frene bastım. Çevirdim. Vites otomatik ileriye aldı. Çıkış işleminde bu şekilde hareket ediyor.